Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe yaz transfer sezonu öncesi hamlelerini yapmaya başladı. Gelecek sezon şampiyonluk yarışında yer almak isteyen Sarı Lacivertler gelecek sezon kadrosunu kurmak için kolları sıvadı. Kanarya'da bu sezon kötü gidişatın ardından Ersun Yanal ile yollar ayrılmış, koronavirüsü nedeniyle verilen aranın ardından takım sezon sonuna Tahir Karapınar'a emanet edilmişti. Yeni sezonda Fenerbahçe'yi kimin çalıştıracağı ise şimdiden büyük merak konusu. Teknik direktör çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'de tecrübeli futbolcu Emre Belözoğlu da transfer konusuna el attı. Ezeli rakibi Galatasaray'ın elinden Mert Hakan Yandaş'ı kapan Sarı Lacivertliler transferde adeta şaha kalktı. Hem hoca konusunda hem de yıldız transferinde sona gelen Fenerbahçe'de taraftar yeni sezon öncesi şimdiden heyecanlanmaya başladı. Gelecek sezon şampiyon olup tekrar Devler Ligi'nde boy göstermek isteyen Kanarya'da bu sezon iş şansa bırakılmayacak. İşte Fenerbahçe'nin gündemindeki teknik direktör ve transferde adı geçen dört isim. Teknik direktörlüğe Manuel Pellegrini getirmek için görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertler kadroda da ciddi bir revizyona gidecek. Yönetim Sivassporlu Mert Hakan Yandaş ile anlaşmaya vararak ilk hatayı yaptı. Beşiktaş'ta sözleşmesi biten Caner Erkin'le de söz kesildiği belirtiliyor. Forvet, kanat, sağ bek ve orta sahaya dört oyuncu daha alınacak. Forvet için kulislerde Mario Mandzukic'in ismi dolaşıyor. İtalyan basını Al Duhail'de forma giyen otuz dört yaşındaki Hırvat golcü için Fenerbahçe'nin de devrede olduğu yazıldı. Al Nassr ile FIFA'lık olan Giuliano ile Roma'nın Arjantin'in sol açığı Diego Perotti de listede. Ali Koç başkanlığının son yılında futbolda başarıyı bu kez yakalamak istiyor. Basketboldan kısılacak bütçede futbol takımı için kullanılacak. İş bu kez şansa bırakılmayacak. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.